Başka bir Sayın Vekil.
Arkadaşlar sese ver. Sese ver. Son alsan.
Aldı aldı.
Sizlerle Akdeniz Belediye Başkanı Gültak, Akdeniz Belediye Başkan Yardımcısı ve Akdeniz Belediyesi'nde görevli sekiz müdürün seçmen kayıtlarını Mersin'in farklı ilçelerinden Akdeniz ilçesine taşıdığını sizlerle paylaşmıştık. İsim isim sizlerle paylaşmıştık ve hangisinin hangi adreste kaç kişiyle birlikte göründüğünü sizlerle paylaşmıştık. Biz basınla, kamuoyuyla bu paylaşımlarımızı yaptıktan sonra aynı zamanda Akdeniz İlçe Seçim Kurulu'na itirazda bulunduk. Maalesef İlçe Seçim Kurulu'na yaptığımız itirazların tamamı reddedildi. Bizler bu açıklamayı ve bu itirazları yaptıktan sonra A K P'li bir vekil çıktı mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milyonların önünde koca bir yalan söyledi. Söylediği yalan neydi? DEM Parti'nin Akdeniz ilçesine beş bin beş yüz seçmeni taşıdığı yalanıydı. Çünkü biz A K P'li vekilin bu açıklaması sonrasında da araştırdık. Gerçekten A K P'nin beş bin beş yüz kişiye yönelik bir itirazı var mı yok mu? A K P'nin beş bin beş yüz kişiye yönelik bir itirazı yok. A K P bugüne kadar yaptığı tüm yolsuzlukları, yaptığı tüm usulsüzlükleri, yaptığı tüm hırsızlıkları vatan millet edebiyatıyla örtmeye çalıştı. A K P'li vekil de mecliste açıklama yaparken şu fotoğrafa cevap veremedi. Ben bu fotoğrafı mecliste gösterdim. Dedim ki şu fotoğraf A K P'li belediye başkanı Gültak'ın Dikilitaş mahallesinde seçmen kaydını taşıdığı bacanağın evi. İkinci kat. Şu adreste şu anda A K P'li Gültak yirmi sekiz kişiyle birlikte oturuyor görünüyor. Ve adreste bir ayrıntı dikkat, dikkatinizi çekmiştir. Adrese bayrak taşınmış. Yaptıkları tüm usulsüzlükleri, yolsuzlukları bugüne kadar vatan millet edebiyatıyla, bayrakla örtmeye çalıştıkları gibi seçmen usulsüzlüklerini de işte bugün bayrakla örtüyorlar. A K P Mersin Milletvekili Ali Kıratlı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıkça halka yalan söylemiştir. Açıkça halkı kandırmaya, yanıltmaya çalışmıştır. Ee, Akdeniz Belediyesi'ni yeniden biz kazanacağız. Yeniden DEM Parti kazanacak. Akdeniz Belediyesi yeniden Akdeniz'de yaşayan yurttaşların yönetiminde olacak. Her ne usulsüzlük, her ne hırsızlık yaparlarsa yapsınlar başaramayacaklar. Bugün bu usulsüzlükleri, bu hırsızlıkları yapmalarının sebebi Akdeniz Belediyesi'ni kaybedeceklerini bildikleri içindir.